Sol! Sol!
Asker evlatlarım, sizlere selam ve dualar gönderiyorum. Gönderdiğim bu mütevazı çorapların kusurunu eksiğini görmeyin. Biliyorum bazıları farklı renklerden oldu. Bazılarının motifleri tutmadı. Yaşıma bağışlayın. Ama şunu bilin ki besmele ve dua ile ördüm. Ben Zeliha nineniz olarak sizlere hep duacıyım. Ayağınıza taş değmesin. Ayaklarınız hiç üşümesin.
Sevgili nineciğim, göndermiş olduğun sevgi dolu hediyelerini aldım. Dualarını eksik etmeyen büyüklerimizin olması bizim için bir övünç kaynağıdır.
Sevgili nineciğim, anne kokan hediyenizi ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Ne mutlu bizlere ki senin gibi asker evlatlarına dua eden fedakar annelere, ninelere sahip asil bir milletin neferiyiz. Teşekkür ediyor, ellerinizden öpüyorum.
Sevgili ninem, dualarınla örüp göndermiş olduğun çoraplarını aldım. Hediyen ve duygu dolu mektubun için teşekkür ediyorum.
Mehmetçikler, ninemize sevgiler!